Merhabalar, ben Yasemin öğretmen. Bugünkü konumuz canlılar dünyası. Öncelikle canlıların kaça ayrıldığına bir bakalım çocuklar. Hücre tipine göre ikiye ayıracağız. Prokaryot ve ökaryot hücre tipine sahip canlılar olmak üzere. Prokaryot canlılar bir hücreli canlılardır. Bakteriler ve arkeler gibi. Bunların zarla çevrili çekirdekleri ve zarla çevrili organelleri yoktur. Sadece zarsız olan ribozom organeli vardır. Ökaryot hücre tipine sahip canlılarda ise zarla çevrili çekirdekler ve zarlı organellerin tümü vardır. Nedir bu zarlı organeller? Mitokondri gibi, endoplazmik retikulum gibi, Golgi aygıtı gibi, sentrozom gibi organelleri kastediyoruz. Şimdi ökaryot canlıları da kendi arasında protistler, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dört başlık altında inceleyeceğiz. Protistler dediğimiz gruba daha az gelişmiş olan amip, öglena, terliksi hayvan, diğer adıyla paramesyum gibi canlılar girer. Burada size bahsetmek istediğim bizim ders kitabımızda mikroskobik canlılar olarak hangilerini aldığımız çocuklar. Hangilerini alıyoruz? Bakterileri alıyoruz. Mikroskobik canlılara, arkeleri alıyoruz. Protistlerden amip, öglena, terliksi hayvanı alıyoruz. Mantarlardan daha sonra bunların gruplandırmasını göreceğiz. Maya mantarı ve küf mantarını ne olarak alıyoruz çocuklar? Mikroskopla görülebilen canlılar olarak alıyoruz. Hemen buraya da yazıyorum. Sadece mikroskopla görülebilir bu canlılar. Ama gördüğünüz gibi grupları farklı. Mikroskopla görülebildiği için biz bunları ayrı bir başlık altında da size gösterebiliriz. Burada sınıflandırmanın daha basit şeklini gösterelim çocuklar. Sadece mikroskopla görülebilenleri mikroskobik canlılar başlığı altında alacak olursak diğerleri mantarlar, bitkiler ve hayvanlar şeklindedir. Sınıflandırma canlıların benzerliklerine ve farklılıklarına göre gruplandırılmasıdır. Canlıları milattan önceki yıllarda ilk gruplandıran bilim insanı Aristoteles olmuştur. Aristo, canlıları dış görünüşüne göre bitkiler ve hayvanlar olarak gruplandırmıştır. Yalnız daha sonra mikroskopla görülebilen canlıların keşfedilmesiyle birlikte bu sınıflandırma etkinliğini kaybetmiştir. Bunun yerine günümüzde kabul gören sınıflandırmayı bulan kişi ise Carl Linnaeus'dır.
Kavram haritamıza şöyle bir baktığımızda mikroskobik canlılar sadece mikroskopla görülebilir, çıplak gözle görülemez. Hareket, solunum, beslenme gibi canlılık olaylarını gerçekleştirirler. Canlı vücutlarında, besinlerin üzerinde ve cansız ortamlar dediğimiz toprakta, suda, havada yaşayabilirler. Bakteriler, terliksi hayvan, amip, öglena gibi canlılar bunlara örnek olarak verilebilir. Mantarlar grubunda yer almasına rağmen küf mantarı, maya mantarı gibi canlılar da yalnızca mikroskopla görülebilir, çıplak gözle görülemezler. Mikroskopla görülebilen canlıların kısaca bazı özelliklerine de değinelim. Örneğin amip, öglena görsellerini kabaca çizmeye çalıştım. Bu canlılar boyuna veya enine bölünmek suretiyle yeni canlıları oluştururlar. Kalıtsal yönden çeşitlilik görülmez. Çekirdek bölünme esnasında kendini eşleyerek bütün kalıtsal bilgilerini kopyalar ve yeni oluşan canlıya aktarır. Öglena'yı farklı kılan ise klorofil taşımasıdır. Klorofil pigmenti kloroplast organeli sayesinde de ototrof olarak kendi besinini üretir. Yani fotosentez yapabilir. Hem ototroftur hem de heterotroftur. Dışarıdan bazı besinleri de hazır alabilir. Bakteriler en basit mikroskobik canlılardır. Doğada her yerde bulunabilir. Havada, suda, toprakta, insanların, hayvanların vücudunda her yerde yaşayabilir. Uygun sıcaklık, nem ve besine ihtiyaç duyarlar çoğalmak için. Yararlı olanları ve zararlı olanları vardır. Örneğin yararlı olanları yoğurt bakterileri, sirke bakterileri, bağırsak bakterileri şeklinde sayabiliriz. Zararlı olan patojen bakteriler ise bazı hastalıklara yol açar. Bu hastalıklar verem, kolera, zatürre, diş çürüğü, menenjit, çıban, bel soğukluğu, tifo, dizanteri gibi sayılabilir. Daha birçok hastalık sayılabilir. Bakteriler farklı besinleri işleme yeteneğine sahiptir. Bağırsakların parçalayamadığı besinleri sindirebilme özelliğini gösterirler. Bağırsakta 500.000 adet bakteri türüne rastlanabilir. Bu bakteriler petrol sızıntılarını örneğin temizleyebilir. Toprak, hava ya da sudan kirleticilerin uzaklaştırılmasını sağlayabilir. Yeraltı sularındaki radyoaktif maddeleri, örneğin uranyumu çökeltebilir.
İnsanlar genetik mühendisliği aracılığı ile bakterileri değiştirerek vitamin, antibiyotik, hormon sentezleyebilir. Yine sütten peynir ve yoğurt yapılmasını sağlayan maya bakterileri yararlı bakterilerdendir. Üzüm suyundan sirke üretilmesini sağlayan sirke bakterileri yararlı bakterilerdendir. Burada yine şunu da ekleyebiliriz. Oksijensiz solunum yapan anaerobik bakteriler ve arkeler lağım sularındaki organik maddeleri parçalayarak kimyasal sterilizasyondan sonra gübre olarak kullanılabilecek bileşiklere dönüştürürler. Burada arke nedir? Hemen kısaca ona da değinelim. Prokaryot hücre tipine sahip, birçok yönden bakterilere benzeyen ancak daha ekstrem koşullarda da yaşayabilen bir türdür. Patojen bakteriler hastalık yapan bakteriler demektir. İnsan hastalıklarının yaklaşık yarısına patojen bakteriler sebep olmaktadır. Örneğin ishal, örneğin tüberküloz. Bunlar sık rastlanan patojen bakterilerin sebep olduğu ve ölümlerle sonuçlanan hastalıkların sebebidir. Yine bazı bakteriyel hastalıklar pireler ya da keneler aracılığıyla bulaşmaktadır. Örneğin Amerika'da Lyme hastalığı tarla fareleri ve geyikler üzerindeki pire ya da keneler aracılığıyla insanlara geçebilmektedir. Tedavi edilmezse ölümle sonuçlanabilmektedir. Yine bazı patojen bakteriler körlüğe sebep olabilmektedir. Bir diğer canlı türümüz mantarlar. Mantarları 4 grupta inceleyeceğiz. Şapkalı mantarlar, maya mantarları, küf mantarları ve parazit mantarlar olmak üzere. Şapkalı mantarlar toprağa bağlı olarak yaşar. Asla bitki değildir çocuklar. Çünkü bitkiler gibi klorofil taşımazlar, kendi besinini üretemezler. Bazı türlerinin besin değeri yüksektir. Zehirli türleri de vardır. Bu zehirli türlerini işin ehli olmayanlar ayırt edemezler. Maya mantarları örneğin hamurun mayalanmasını sağlayan mantarlardır. Küf mantarları ancak mikroskopta görülür. Açıkta bırakılan besinler üzerinde mavimsi yeşilimsi bir tabaka oluştururlar. Besinleri çürütüp bozarlar. Parazit mantarlar ise örneğin bebeklerin dilleri üzerinde beyaz pamuksu bir tabaka oluştururlar. Bu hastalığa pamukçuk. Yine saçlarda dökülmeye sebep olan saç kıran hastalığına sebep olurlar. Mantarlar az önce de bahsettiğim gibi besinler üzerinde, atık maddeler üzerinde, toprakta, havada, suda ve canlılar üzerinde geniş bir yelpazede yaşayabilirler.
Burada önemli bir not da düşelim çocuklar. Çürükçül bakteriler ve çürükçül mantarlar. Biz bunlara saprofit de diyoruz. Saprofit bakteriler ve mantarlar da diyoruz. Ölmüş olan canlılar üzerindeki veya canlı kalıntıları üzerindeki organik maddeleri ayrıştırarak doğadaki madde döngüsüne yeniden karışmalarını sağlarlar. Bu şekilde kokuşmayı da önlemiş olurlar ve dünyamızın bir çöplük haline gelmesinin önüne geçerler. Maya mantarının etkinliğini göstermek için şöyle bir deney tasarlanabilir çocuklar. Cam bir balon alıyoruz, cam bir şişe alıyoruz. Bunun içerisine bir paket kuru maya, bir kaşık toz şeker, bir miktarda ılık su ekliyoruz. Şöyle hafif bir karıştırabiliriz. Üzerine de bir balon geçiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Belli bir süre beklettikten sonra buradaki maya mantarlarımız uygun besi yeri içerisinde, çünkü biz buraya şeker de eklediğimiz için ona besin ortamı hazırlamış olduk ve ılık su da ekleyerek onun yaşamını sürdürebilmesi için uygun şartları sağladık. Bu esnada maya mantarlarımız hızla çoğalarak, bu esnada da solunum yaparak açığa karbondioksit gazı çıkarırlar. Ve bu açığa çıkan karbondioksit gazı buradaki balonumuzun şişmesine sebep olur. Yani balonun şişme sebebi maya mantarlarımızın hızla çoğalarak solunum yapması ve solunum sonucunda da karbondioksit gazı açığa çıkarmasının bir sonucudur. Hamurun mayalanmasında ve ekmeğin yapılmasında da aslında gözlemlediğimiz budur. Şimdi bir soru çözerek konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Mikroskobik canlılar ile ilgili hangi ifadeler doğrudur? Bakıyoruz hemen, yalnızca canlı ortamlarda yaşayabilirler demiş. Toprak, hava, su, insanların vücudu, hayvanlar, bitkiler üzerinde yaşayabilir mikroskobik canlılar. Yalnız burada hava, toprak, su ekosistemin cansız faktörleridir. O yüzden bu bilgimiz yanlış çocuklar. İkinci maddemize bakalım. Hastalıkların oluşmasına neden olabilirler. Evet. Örneğin patojen bakteriler verem gibi, difteri gibi, kolera gibi, tifo gibi, dizanteri gibi, boğaz hastalıkları gibi birçok hastalığa sebep olabilirler.
Bazı türleri sütün mayalanıp peynir ve yoğurda dönüşmesinde rol oynarlar. Evet, örneğin maya bakterileri. Hangi ifadeler doğrudur o halde? 2 ve 3 numaralı ifadelerimiz doğrudur. Yani C seçeneği. Diğer sorumuza devam edelim. Bu ifadelerden doğru olanların karşısına doğru, yanlış olanların karşısına yanlış diye belirteceğiz. Bir numarayla başlayalım. Şapkalı mantarların bazıları yiyecek olarak kullanılabilir. Evet, bu bilgimiz doğrudur. Hatta bazıları özel ortamlarda, özel şartlarda kültür mantarı ismi adı altında da yetiştirilir. Mantarlar ılık ve karanlık ortamları sever. Evet, ılık, nemli, karanlık ortamları severler. Bu bilgimiz doğru çocuklar. Mantarların hepsi gözle görülebilir. Hayır, hepsini gözle göremeyiz. Örneğin maya mantarları ve küf mantarları gözle görülmez ancak mikroskopla görülebilir. O yüzden buna yanlış diyoruz çocuklar. Maya mantarları çoğalırken gaz kabarcıkları çıkarır. Bu ifade doğrudur. Az önceki etkinlikte de anlattığımız gibi solunum sonucunda açığa çıkan karbondioksit gazı gaz kabarcıkları oluşmasına neden olur. Bu bilgimiz doğru. Yaşamak için nemli ve oksijenli ortamı seçen bir mikroskobik canlı aşağıdaki ortamların hangisinde çoğalır? Nemli ve oksijenli. Oksijen demek hava alabiliyor olması anlamına gelir. Açık kaptaki kuru ekmek üzerinde, açık kaptaki nemli ekmek üzerinde, hava olmayan kapalı kaptaki kuru ekmek üzerinde, hava almayan kapalı kaptaki nemli ekmek üzerinde. Şimdi ilk şartımız nemli olacak, diğeri hava alacak. Yani oksijenli ortamda yaşayan bir mikroskobik canlıdan bahsediyoruz. O halde en uygun olan seçenek hangisi olur sevgili öğrenciler? Tabii ki de B seçeneği olur. Hem açık oksijen alabilir, yani hava alabilir, hem de nemli.